Doğadaki üç unsur suyla başladı, topraklarla devam etti, bitkiyle şimdi daha da önemli bir noktaya geldi. iki bin yirmi beş T Y T sorusu buradan geldi. Sorunun kendisine bakacağız. iki bin yirmi altıda M S Ü ya da T Y T'de benzeri gelebilir. Önemlidir, değerlidir bitkiler. Aynı zamanda şöyle güzel bir e, ortam da bize yaratıyor. Toprağın yüzeyinde kökleriyle birlikte duruyor, büyüyor, filizleniyor, çiçek açıyor. Ondan sonra doğdu, büyüdü, öldü, kuruyor, toprağın içerisine karışıyor. Ve bizim için yosun, ot ya da ağaç mantığıyla karşımıza çıkıyor bitkilerin kendisi. Bitkilerin dünyadaki dağılışı ne etkiler sorusunun en önemli cevabı tabii ki iklimin kendisi. Aslında burada biraz da büyük iklim tiplerinin bir bakıma tekrarını yapacağız gibi düş- diye düşünebilirsin. Ekvatoral iklim alanı, savan iklimi, çöl iklimi, muson, Akdeniz iklimi, yarı kurak karasal, sert karasal, tundra, ondan sonra kutuplar içerisinde bitkiler yok. Oraya da çok gidemeyeceğiz. Ama sonuç olarak iklimin kendisi, yer şekilleri, sonra toprağın yapısı, insan, çünkü insanlar ağaçları tahrip ediyor, yeni bir bitki ortaya çıkıyor. Örneklerimi vereceğim. Kara ve denizlerin dağılışı da iklim etkilediği için bitkilerin dağılışında etkiye sahiptir. Testlerde karşına şöyle bir şey çıkarsa, bitkilerin dikey ve yatay dağılışı. Ne demek? Hemen mantığını söylemek istiyorum. Yatay dağılışın kendisi ekvatordan kutuplara dağılıştır. Yani enleme göre değişen sıcaklığa bağlı olarak ortaya çıkar. Ekvatoral iklim alanında ormanların kendisi var. Savan iklimin kendisini görüyorum. Çöllerde kaktüsler var. Akdeniz ikliminin olduğu yerde maki var. Bak, ekvatordan kutuplara doğru bir dağılış, yatay dağılış bu. Bir de dikey dağılışın kendisi var. Bir dağ yamacı boyunca yükseliyorum. Geniş yapraklı orman, karma, iğne yapraklı çayırları görüyorum. Mesela Trabzon'da, Rize'de böyle oluyor. Doğu Karadeniz'de hep böyle sorulur. O da dikey dağılışın kendisini gösteriyor. Mesela Akdeniz'de maki ile başlıyorum. Ormanlar çıkıyor. En tepede çayırlar oluyor gibi böyle kuşakların dağılışın kendisini dikey dağılış yamaç boyunca, ekvatordan kutuplara yatay dağılış mantığı ile birlikte değerlendiririz. Bitkileri tek tek değerlendirelim. Tekrar söylüyorum, büyük iklim tiplerinin tekrar niteliğinde. Bitkiler, ormanlar, çalı ve ot formasyonu mantığıyla karşımıza çıkar. Ormanların kendisi ekvatoral yağmur ormanları ki iki bin yirmi beş sorusu buradan geldi, soruya bakacağız. Sonra muson ormanlarına gideceğiz. Belki de bunu soracaklar bu yıl. Orta kuşağın karışık ormanları var. Biz de orta kuşaktayız. Bizde de var bunlar. Yerlerine bakacağız. Bir de tayga, boreal ormanları var. Yani biraz soğuk olan yerde. Şöyle değerlendirelim. Ekvatoral yağmur ormanları kendisi sıcak olan yerde. Tayga boreal ormanları soğuk olan yerde. Muson Asya'sında, Güneydoğu Asya'da muson ormanları var. Bir de orta kuşakta bunların karışığı var. Yani ekvatordaki geniş yapraklıyla tayga iğne yapraklının karması gibi düşünebilirsin aslında. Haritadaki yerleri şöyle kodlayabiliriz şimdiden. Ekvatoral iklimin olduğu yer, muson ikliminin olduğu yer Güneydoğu Asya. Orta kuşağın karışık Ilıman okyanusu ikliminin olduğu yer İngiltere hattı, Türkiye'de Kuzey Anadolu dağlarının denize bakan yamaçları. Tayga ormanları için İskandinav'a, Kanada'ya, Sibirya'nın bulunduğu yere, Doğu Karadeniz'de dağların yüksek kesimlerinde de örnekleri var tabii. E, tayga orman değil ama iğne yapraklı ormanlar genellemesiyle ortaya çıkar. Sonuç olarak ormanları böyle değerlendireceğiz. Harita üzerindeki yerlerle bakacağım, merak etme. Sonra çalılara geçeceğiz. Maki ne aklına geliyor? Akdeniz iklimi tabii ki. Garik. Bunu ilk kez duymuş olabilirsin. Makinin tahribatıyla ortaya çıkmıştır. Enteresan. Makinin tahribatıyla ortaya çıkıyor. Makinin olduğu yerde olacak. Özel bir haritam var. Yerini göstereceğim, merak etme. Pseudomaki'yi ilk kez duymuşsundur. Pseudomaki, yalancı maki. Makiye benziyor. Dört mevsim yeşil kalıyor. Ama bu da tahribatla ortaya çıkıyor bu arada. Geniş yapraklı ormanların tahribatıyla ortaya çıktığı genellemesini yapıyoruz. Karadeniz'de fındık mesela. Karadeniz'den bizi izleyenlere selam. Ordu Giresun'daki fındık bir pseudomaki mesela. Böyle bir değerlendirme var. Bunlar da çalı formasyonu içerisinde karşımıza çıkar. Ot formasyonu içerisinde savanlar var. Ekvator çevresine gidiyoruz. Çok güzel. Step, karaların iç kesimlerindeyiz ve çayırlar için yine karaların iç kesimleri daha soğuk yerdeyiz. Erzurum, Kars, Doğu Karadeniz'in yaylaları. Yine Sibirya'nın biraz güneyi gibi e, çayırların olduğu yerleri de göreceğiz. Tundra, tundra ikliminin olduğu yerde bataklıklar içerisinde küçük çalılıklar, tundra ikliminin olduğu yerlere gideceğiz. Ot formasyonunun kendisi içinde. Hikaye bu. Değerlendirmeyi böyle başlatıyorum. Türkiye özelinde de özel hazırladığım haritalar var. Bol görsellerle dolu bir bitki formasyonu karşımıza olacak. Çöller, kaktüslerle birlikte en son bağlayacağız. Geldik, ormanlarla başladık. Ormanların kendisi deyince benim aklıma tropikal yağmur ormanları geliyor. Amazon, Kongo Havzası, Endonezya hattı geliyor. Bol yağış var mı? Var. Bol yağış varsa, hatırlıyor musun? Konveksiyonel yağışın katkılarıyla bol yağış oluyor. Dünyanın en fazla yağış alan yeriydi. O zaman bu bitkilerin yıl boyunca yeşil kalması çok normal. Çok sık olması normal. Bir de yapraklarını dökmeyen geniş yapraklı. Şimdi bu geniş yapraklı hikayesini netleştirelim. Sıcaklığın fazla olduğu yerde terleme olayı daha rahat olsun mantığıyla bitkiler, ormanlar geniş yapraklı oluyor. Soğuk olan yerde iğne yapraklı, soğuktan kendini korumak için. O zaman sıcak olan yerdeki ormanlar geniş yapraklı mantığıyla karşımıza çıkar. Bir de bunlar çok sık ya mesela. Bitki neye ihtiyaç duyuyor? Işığa, suya, suyu var. Bir de ışığı görmesi lazım. Işığı görmek için devamlı dikine doğru hareket ediyor. Yukarı doğru hareket ediyor. O yüzden ince gövdeli ve uzun boylu yağmur ormanlarını görüyoruz. Çok sık alanlar. Yani yaşam içinde çok uygun yerler değil zaten. Genelde yaban hayatının çok ön planda olduğu yerler olarak da değerlendirilir. Nerede var sorusunun cevabı Amazon, Kongo Havzası, Endonezya'da var. Anlaştık mı? Var mı problem? iki bin yirmi beş T Y T.
Bakalım nasıl sormuşlar. Aşağıda bir bitki topluluğuna ait bazı özellikler ve üzerinde numaralı gösterilen bir harita var. Ağaçların yıl boyunca yeşil kaldığı, dünyanın en sık bitki formasyonunun bulunduğu orman altı flora, yani ormanların altı bitkilerden bahsediyoruz, olarak bilinen e, ışığı, ışık isteği fazla olan uzun boylu, özellikle otların olduğu e, ve ormandaki bitkilerin gelişiminin her yıl dönem dönem hızlı, her yılın her döneminde hızlı olduğu. Sonuçta e, bu bitki formasyonu nerede sorusunun cevabı tabii ki ekvatoral yağmur ormanının kendisinin olduğu yerde, Amazon'da, Kongo'da, Endonezya'da. Sorunun cevabı beş numaradaydı. iki bin yirmi beş yılında gelen önemli soruydu. Evet, T Y T'de önemli bir soru geldi. Benzeri buradan gelebilir. Zor sorulardan bir tanesiydi. Artık T Y T soruları böyle çok yüzeysel, çok da kolay gelmeyeceğini geçen sene söylemiştim. Bu soruyu değerlendirirken aynı formatta anlattık ama bu yılda değerlendiriyorum. iki bin yirmi altıda yine zor sorular olacak, olsun ki çalışanla çalışmayan arasındaki fark ortaya çıksın. Hiç merak etme, sen beşte beş yapacaksın. Bunu sormuşlar. Acaba sorarlar mı? Muson yağmurlarının olduğu yerde bulunan muson ormanları. Güneydoğu Asya'da hatırlıyor musun? Yaz ve kış döneminde karalar ve denizlerin farklı ısınmasına bağlı olarak denizden karaya, karadan denize rüzgarlar esiyordu. Dünyanın yıllık hareketiydi. Hatırladın mı? Peki dünyanın yıllık hareketine bağlı olarak denizden karaya yaz aylarında esen bu rüzgarlar muson yağmurlarını ortaya çıkarıyor mu? Evet. Ve bol yağış var mı? Var. Muson ormanları orada olur mu? Evet. Yaz döneminde yeşilleniyor. Kış döneminde, yani yağışın olmadığı dönemden bahsediyoruz. Tabii ki ne oluyor? Yapraklarını döken ağaçlar topluluğunu görüyoruz. Muson Asya'sı burada. Güneydoğu Asya'da, Hindistan'da, Tayland'da ve sonuç olarak Japonya örnekleri, Endonezya takım adalarının bulunduğu yerde de örneklerini görebiliyoruz. İklimin karakteristik türü teak ağaçları olarak da değerlendirilir. Böyle öncülü sorularla gelebilir. Teak ağaçları var. Güneydoğu Asya'da görülür. Muson ormanları mantığıyla belki karşınıza çıkabilir. Bulunduğu yerlere lütfen dikkat. Anlaştık mı? Orman mantığını, muson ormanlarını bu kez nereye bağlayalım? Tayga. Soğuk olan yere götüreceğim seni. Zaten işaretli yerlere bakıyorum. Kanada'nın bulunduğu yer, Sibirya hattı, İskandinav hattı. Orada da orman var. Soğukmuş. O zaman geniş yapraklı mı, iğne yapraklı mı? Soğuktan kendisini korumak istiyor. İğne yapraklı oluyor. Boreal ormanların kendisi oluyor. İğne yapraklı bu ormanların kendisini nerede görüyoruz sorusunun cevabı için dünyada Sibirya, unutma lütfen, ve Kanada'nın bulunduğu yer mantığıyla olayı yakalayabilirsin. Türkiye'nin ormanların olduğu yer ve soğuk olan noktaları var mı? Var. Türkiye'de de bu bitkiler görülebilir mi? Görülebilir. Kuzey Anadolu dağlarında da, özellikle Doğu Karadeniz'de bu bitkileri görebiliyoruz. Böyle kalıntı bitki dediğimiz relik bitki mantığıyla karşımıza çıkıyor aynı zamanda bunlar.
Ee, eski dönemlerden kalma belli alanda görülen bitki mantığıyla Doğu Karadeniz'de e, iğne yapraklı orman mantığını görüyoruz. Detay bilgiler vereceğim, merak etme. Ama tayga için şuna odaklanmanı istiyorum. Buraya, Kanada'ya. Sibirya hattına, İskandinav ve kuzeyine bak. Dünyada ormanların yoğunlaştığı yerler. Sıcak olan yerde geniş yapraklı ormanlarımız vardı. Soğuk olan yerde iğne yapraklar var. Sarıçam, karaçam, göknar, ladin, ardıç, sedir diye devam ediyor mesela bunlar. Sarıçam özellikle altını çiziyorum. Çok önemli, çok da güzel görüntüleri vardır mesela Ardahan'da, Doğu Karadeniz'de. Bunları çok net görebiliyoruz sarıçam ormanlarının kendisi. Soğuk olan yerde iğne yapraklı orman mantığıyla ortaya çıkıyor. Türkiye'mizde de e, kendilerini görme şansına sahip oluyoruz. Tayga boreal ormanların kendisini orta kuşak, Türkiye'de orta kuşakta karışık ormanlarına bağlıyorum ve sonuç olarak da e, geniş yapraklı, iğne yapraklı ve bunların harmanlanmış hali gibi düşünebilirsin aslında. Bu ormanların kendisinin meşe, gürgen, kestane, kayın gibi türleri var ve e, bunlar bizim için nerede oluyor sorusunun cevabı orta kuşakta. İngiltere'de, yine Kanada hattına baktığım zaman bu e, ormanların kendisini okyanusal iklimin etkili olduğu yerlerde de görebiliyoruz. Sonuçta Türkiye'de de bunlar var. Şöyle sorulacak. Mesela Doğu Karadeniz'de ormanların kendisi var. Ilıman okyanusal iklim var. Karışık ormanların kendisi var. Ve hemen görseli gelecek mesela. Şöyle böyle dağ yamacı mantığıyla birlikte gösterilebilir. Doğu Karadeniz'in kendisi verilir şöyle. Derler ki e, kıyıdan itibaren mesela geniş yapraklı, karma, iğne yapraklı, en tepede çayır sıralaması oluyor Doğu Karadeniz'de. Ne değişiyor ki geniş yapraklı karma, iğne yapraklı çayır, dikey yöndü ne değişiyor ki bu ormanlar böyle kuşaklar oluşturuyor? Sıcaklık. Cümlesini isteyecekler senden. Yükseltiye bağlı sıcaklık değiştiği için geniş yapraklı. Yükseltinin fazla olduğu sıcaklık değerlerinin düşük olduğu yerde iğne yapraklı, belli bir yerden sonra da ormanlar bitecek. Hatırlıyor musun? Orman üst sınırı diye anlatmıştım. Bak orman üst sınırı bitti. Ondan sonra da şurada çayırlar başlıyor. Sıcaklık değişimine bağlı olarak ortaya çıkan durumu böyle klasik olarak soruyorlar sana. Ama sonuç olarak da orta kuşağın karma ormanları Türkiye'de burada yer aldığı için karşımıza çıkıyor. Yine İngiltere hattında orta kuşak karalarının batı kanadında, Kanada'nın batısında bunları görebiliyoruz aynı zamanda. Diyorum, olayı bu şekilde net hale getiriyorum. Ormanları da bağlamış oluyoruz. Geldik çalılara. Çalı deyince benim aklıma ilk önce maki geliyor. Akdeniz iklimi Türkiye'de var. Çünkü otuzda kırk derece paraleller içerisinde toprağımız var. Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde. Güney yarımkürede otuzda kırk arasında Orta Şili'de, Güney Afrika Cumhuriyeti'nde ve Avustralya'nın güney ve güneybatısında Akdeniz iklim varsa maki var. Maki! Dikkat!
Kızılçam'ın tahribatıyla ortaya çıkmıştır. Kızılçam, Akdeniz ikliminin olduğu yerde olan bir ağaç türü. Kızılçam, dünyadan fazla Anadolu, Anadolu'da ön plana çıkar mesela, çok detay bilgi. Kızılçam insanlar tarafından tahribatıyla maki ortaya çıkar. Peki makinin kendisi için şu detaylar verilir mi? Sorularda çıkıyor. Kısa boylu, bodur, küçük ve kadifemsi tüylü yapraklarına sahip. O sıcaklık buharlaşmanın etkisiyle birlikte ortaya çıkıyor tabii ki. Ve maki türleri içerisinde veriyor mesela, zeytin turunçgili vermiyor. Verse hemen maki olduğunu anlarsın. Akdeniz ikliminin olduğu yere gidersin. Keçi boynuzu duydun mu? Pekmezi de var mesela. Akçakesme, kermez meşesinin kendisi veya Mersin adı verilen, Kocayemiş adı verilen türler verilir ki keçi boynuzu anahtar kelime, onun altını çiz mesela. Keçi boynuzu varsa Mersin'i görsen zaten aklına gelebilir. Akdeniz iklimi, zeytin turunçgil, Akdeniz iklimi, bunlar maki türü dediğin zaman çıkan soruyu çözüyorsun. Başka bir sınavda şöyle sordular. Başka bir sınav, farklı bir sınavda. Bu haritayı göstereceğim sana. Makinin türleri zeytin turunçgil, keçi boynuzu, akçakesme, kermez meşesi, menengiç kahvesini içiyorsun mesela. Menengiç, alıç duymuşsundur. Bunları verdiler mesela. Haritada nerede diye sordular. Zeytin turunçgili vermedi. Verse mesela çat herkes buraya gider. Ama sonuçta keçi boynuzu anahtar kelimeden Akdeniz ikliminde makinin türleri bunlar diyen soruyu çözdü. Tabii sadece burada değil. Güney Marmara'dan Antep'e kadar Akdeniz ikliminin olduğu yerde makiler ortaya çıkıyor. Duydun mu acaba? Kızılçam'ın tahribatıyla ne olur? Maki. Makinin tahribatıyla da bu olur. Garik. Makinin tahribatıyla ortaya çıkıyor. Nerede olur hocam? Aynı yerde. Güney Marmara'dan Antep'e kadar Akdeniz ikliminin olduğu yerde. Kızılçam'ın tahribatıyla, makinin tahribatıyla garik. Bu Türkiye için buralarda, dünya içinde haritada gördüğün yerlerde. Makileri ve ondan sonra gelen gariyi aynı mantıkta anımsamanı istiyorum. Mesela gariyin en popüler türünü göstermek istiyorum sana. Nane kekik. Bildiğin nane. Bildiğin kekik, evet o. Maki türüdür mesela. E, hatta böyle kekikle, naneyle beslenen, özel kekikle beslenen hayvanlar için mesela eti daha böyle lezzetli vesaire genellemesi yapılır mesela. Yani vejetaryen arkadaşlarımız da var. Onlar kekiği çok seviyorlardır belki, naneyi de. Onlar için de garik türü olduğunda altını çizelim. Maki türleri içerisinde karşına çıkıyor. İnsanlar ormanları tahrip ediyor. Kızılçam'ın tahribatıyla maki, makinin tahribatıyla garik oluyor. Bir de geniş yapraklı ormanların tahribatıyla birlikte psödomaki oluyor. Makiye benziyor. Yalancı maki, psödomaki. Yeşil kalıyor. Karadeniz'deki fındık bir psödomaki türü olarak karşımıza çıkar. Akdeniz'de de var örnekleri ama daha çok Karadeniz fındık hikayesine lütfen dikkat edin.
Bunlar Pseudomaki örneğiyle karşımıza çıkar diyoruz ve bunlar bizim için önemli detaylar içerisinde. Otlarımız var. Hemen ot deyince benim aklıma savan iklimi geliyor. Hatırlıyor musun? Ekvatoral iklim. Burada ağaçlar vardı. Biraz da böyle on otuz arası gibi gittim mesela. Nerede? Şu görüntüye lütfen dikkat et. Yazın yağışlarla birlikte yeşeriyor. Sonra diğer dönemde kuruyor. Arada böyle ormanlar, galeri ormanlarının olduğu yerler de var. E, ve sonuçta savan ikliminin olduğu yerde savan bitki toplulukları karşımıza çıkıyor. Nerede olur? Amazon'da. Burada. E, ve çevresine, kuzeyine ve güneyine bakıyoruz bu arada. Amazon, Amazon'da ormanlar var. Kuzeyi ve güneyi. Kongo Havzası'nın kuzeyi ve güneyi gibi yine e, Afrika hattında. Sonra baktığımız zaman biraz Hindistan'da, Güneydoğu Asya'da, Avustralya'nın kuzeyinin bir tık daha böyle kuzeyinin iç kesimleri gibi bu uzun boylu otların kendisini, e, savanların kendisini görüyoruz. E, yaban hayatının yoğunlaştığı yer orası. Arada da böyle ormanlar var. Çok güzel bir görüntü var mesela. Onlara da park ormanları, galeri ormanları diyoruz. Arada böyle küçük küçük e, hayvanların kaçış noktaları gibi düşünebilirsin aslında. Ya da böyle bir aslanın, kaplanın böyle ağacın üstünde ya da bir çitanın böyle yattığı mekanlar var ya, oralarda galeri park ormanları mantığını ortaya çıkarıyor. Ama savan için ekvator hattına, yaz yağışlarının olduğu yere gitmeyi lütfen unutma. Bozkırları artık ezberlediniz. Nerede olur bozkırlar sorusunun cevabı ortakşak karaların iç kesimleri, Amerika'nın içerisi, Anadolu'nun içerisi, Orta Asya'nın içerisi. Afrika'da böyle çöl iklimiyle biraz savan arasında kalan gibi bir yer. Sonra Güney Amerika'da, Avustralya'da karaların iç kesimlerinde bozkırların kendilerini görüyoruz. Anadolu'da var mı bozkır? Var. Olmaz mı? Anadolu'da en geniş alanda bulunan bitki örtüsü nedir sorusunun cevabı bozkırdır. Şimdi ben diyorum ki bozkırlar küçük otlar, küçük otları, küçük hayvanlar yer, bozkırlar koyun yumağı. Bak çoban yastığı. Bozkırları anlatsın sen. Sığır kuyruğu. Niye gösteriyorum biliyor musun? Çok zor soru gelirse bunları verecek sana. Bunlar bozkır yazmayacak tabii. Bu türler nerede diye soracak. Türkiye için içeri bakacaksın. İç kesimler. Buralarda bozkırların türleri karşımıza çıkar. Dünyada nerede sorusunun cevabı bozkırlar için karaların iç kesimlerinde bu gördüğün alanlarda ön plana çıkar genellemesini yapabiliriz. Anlaştık mı? Daha önce sordular. Tundra. İklimin olduğu yerde tundranın kendisi var. Çok soğuk. Kışın donuyor. Sonra bataklık haline geliyor. Bataklıklar içerisinde küçük cılız ot, su, bitkiler, yosunlar, tundra bitkilerini kendilerini anlatıyor bana. Artık bunları net olarak hatırlarsın diye düşünüyorum. Buradan başladık. Ne vardı burada? Yağmur ormanları var, savanlar. Muson Asya'sına götürdüm seni. Maki'yi gösterdim. Bozkırlara gittik. Bozkırlardan Tundra'nın kendisine geldik. Hala eksik var bence. Kime gideceğiz? Bakalım çöllere.
Artık bunları da ezberledin diye düşünüyorum. Söyler misin bana, var mı Nava'da? Var. Atakama? Var. Kalahari, Büyük Sahra, Avustralya'nın ortası, Arabistan'ın ortası, Karakum, Kızılkum, Taklamakan. Çöllerde ki bulunan bitkilerin kendisi kaktüsler, sıcaklığa dayanıklı tabii ki kök sistemleri çok gelişmiş çünkü suyu orada depolamaları gerekiyor. Ee, ve sonuçta çöl bitkilerini şu görsellerle birlikte bence anımsarsın diye düşünüyorum. Çöllerin bulunduğu yer diyoruz. Peki ne kaldı? Erzurum, Kars'a Alpin çayırları hatırlıyor musun? Onlar işte kaldı. Altında da bir toprak vardı, kara toprak. Terrosa mı? Çernezyum mu? Çernezyum diyorsun, çok güzel. Sert karasal iklimin olduğu yerde Sibirya'nın güneyinde, Erzurum, Kars'ta, Doğu Karadeniz'in yaylalarında çayırların kendisi olur. Yaz yağışlarıyla birlikte ortaya çıkar. Genellemesiyle birlikte anımsaman gerekiyor. Çayırlar da karşımıza böyle çıkıyor diyorum. Şimdi bir toparlamak istiyorum. Söyler misin, ekvator çevresinde yağmur ormanların kendisi var mı? Var. Hemen biraz kuzeyine ve güneyine doğru gittiğim zaman Amazon, Kongo. Ne var? Savanların kendisi var diyorsun. Güzel. Sonra burada çöller var. Çöl bitkilerinin kendisini gördüm. Muson Asya'sında yine ormanlar var. Güzel. Akdeniz ikliminin olduğu yerde maki, içeride bozkır, Erzurum, Kars'ta, Sibirya'nın güneyinde çayırlar, tundra bizim için önemli tabii ki bunların kendisi. Boreal ormanların kendisinde yine yapraklı orman mantarı buralarda gördük. Avrupa ortak kuşak aralarının batı kıyılarında geniş yapraklı orman, karma, karma ormanlarının kendisini gördük. Detayları bu şekilde ön plana çıkardık diyorum ben. Şuna bir bakar mısın? Bak çok detay. Türkiye'nin bitki formasyonu için özel bir harita. Böyle bakabilirsin buna. Şimdi Türkiye'de genelde Akdeniz iklim var. Güney Marmara'dan Antep'e kadar. Akdeniz iklim varsa ne oluyormuş Türkiye'de? Kızılçam. Unutma. Kızılçam'ın tahribatıyla maki, makinin tahribatıyla garik, süpersin. Karadeniz'de, Karadeniz iklim olduğu için ormanlar var. Ormanlar orta kuşak karışık ormanlar. Yani geniş yapraklı, iğne yapraklı ve karma ormanlar var. Unutma. Peki bana söyler misin, iç kesimlerin geneli karasal mı? En geniş alanda kim var? Bozkırlar var. Dağ çayırları, alpin çayırları nerede? Erzurum, Kars, Ardahan'da. Şu detaylara çok dikkat etmene gerek yok. Aşırı detay çünkü. Şunu ama söylemek istiyorum. Evliya Çelebi seyahatnamesinde diyor ki Akdeniz'den Karadeniz'e bir sincap hiç yere inmeden gidermiş diyor. Ankara Savaşı sırasında Timur filleriyle Ankara'da savaş yapıyor. Ormanlık alana saklamış fillerini göstermek için. Orman var mı? Yok. Ormanlar eskiden varmış burada. Hatta Türkiye'de en geniş alanda bulunan ağaç meşe, yine çok detay. Bak meşe en geniş alanda bulunan, hala öyle. En geniş alanda bulunan ağaç meşe. Çok daha geniş alanda orman varmış, insanlar içeride ormanları tahrip etmiş mi? Evet, içeride ormanların tahribatıyla ne olur?
Antropojen bozkır olur. Çok detay. Ama duymuş ol. Bak, coğrafyanın klasik bir sorusunu söylüyorum sana. E, insanların ormanları tahribatıyla ortaya çıkan antropojen bozkırı haritada işaretli yerlerin hangisinde var? Buraya bak. Yok mu işaret? Gel buraya. Ergene'ye bak. Antropojen bozkır. Kızılçam'ın insanlar tarafından tahribatıyla maki, makinin tahribatıyla garik, Karadeniz orman tahribatıyla pseudomaki yani fındık, İç Anadolu'da orman tahribatıyla antropojen bozkır. Ne kadar insanlar problemli. Her şeyi tahrip ediyoruz. Bitkinin oluşmasında insanların etkisi var demiştim. Umarım bunu anlamışsındır. Şu bilgiyi atlamayalım ama Türkiye'de en fazla bulunan ağaç meşe. Yine genel kültür bilgisi. Şu oranlara bakar mısın? En fazla meşe varmış Türkiye'de. Sonra kızılçam var. Karaağaç, kayın, sarıçam var. Sarıçam çok özel bir soru olarak geliyor bazen Doğu Karadeniz Ardahan hattından. İğne yapraklı orman mantığıyla. Çok relik bitki dediğimiz böyle orada özel bulunan bitki mantığıyla. Ama en fazla bulunan ağaç meşeyi sorarlarsa çok detay olur tabii ki ama yine de bunları ortaya çıkarmak istedim. Son bir bilgi vereceğim özel bir haritayla. Yani bunları oturup ezberleme ama bunlardan bir tanesini öğrenmek istiyorum dersen şunun altını çiz. Elinde bulunan kitapta video ders notunda bu haritayı özellikle koydum. Bak sığla ağacı. Bunlar ne, nedir biliyor musun? Endemik. Çok özel bir soru olursa diye hazırlıyorum seni. Endemik, nadir, özel, bir yerde, dünyada tek. Anadolu dağlık, Anadolu dağlık olduğu için Anadolu'da özel iklim alanları var. Özel bitkileri oluyor. Dünyada tek. Endemik bitki oluyor. Ve Türkiye'nin endemik bitkinin en fazla olduğu yer burası. Hatırlıyor musun? Toroslar. Batı Toros, Orta Toros, Doğu Toros hatırlıyor musun? İstemesen de öğreneceksin bunları. Batı Toroslar burada. Batı Torosların bulunduğu yer endemik türlerin Türkiye'de en fazla olduğu yerdir. En popüleri kim hocam? Sığla ağacı. Sığla ağacından sığla yağı elde edilir. Yan yana fotoğrafımı çekebilirsiniz. Net bir sınav sorusu. Sığla ağacı, sığla yağı kozmetik sanayinde kullanılıyor bu arada. Ve sonuç olarak da unutmayın bunlar endemik türler. Datça hurması da Kaz Dağı Göknarı, Istıranca meşesi Yıldız Dağları'nda da var. Batı Karadeniz'de de var. Istıranca meşesi, Istıranca Dağları, Yıldız Dağları. Ee, İspir meşesi, ters lale, bunu duyuyorsunuzdur. Mesela koparılması yasak televizyonlarda falan çıkıyor hatta ters lale. Bunlar nadir endemik türler. Nemrut soğanın kendisi de var. Ama en popüleri senin için şu. Batı Torosları endemik türlerin Türkiye'de en yoğun olduğu alanları unutmazsan çıkan soruları çözersin diye düşünüyorum. Çözer misin? Problem olur mu? Güzel. Bak çok detay ama yine de göstermek istiyorum. İğne yapraklar, soğuğa dayanıklı olanlar, kızılçam, Karaçam, sarıçam, fıstık çamı olarak devam ediyor. Başlı iğne yapraklar tabii ki. Ladin, göknar, ardıç, sedir, bunlar iğne yapraklı türler oluyor. Türkiye'de bunları görüyoruz mesela. Eline bulan kitapta yazıyor, sadece altını çiz diye gösteriyorum. Geniş yapraklar içerisinde kayın, ıhlamur, kestane, kızılağaç ve meşe geniş yapraklı türler içerisinde karşımıza çıkıyor. Türkiye'nin ağaç türleri içerisinde. Bunların kendileri var. Ama lütfen unutma, Türkiye'de en fazla bulunan ağaç meşe. Ormanlar için Karadeniz'deyiz. Kızılçam için Akdeniz'deyiz. Kızılçam'ın tahribatıyla söyle bana. Maki'nin tahribatıyla Garik, çok güzel. İç Anadolu orman tahribatıyla antropojen bozkır. Türkiye'den fazla bulunan ağaç meşe genellemesiyle ortaya çıkar. Var mı Türkiye'de endemik türler? En fazla nerede? Batı Toroslar'da. Kim en popüleri? Sığla ağacının kendisine dikkat edersen olayı çözersin diye düşünüyorum. Anlaştık mı? Haritalar üzerinde görsel bir şekilde anlatmaya çalıştım. iki bin yirmi beş yılında ormanları, yağmur ormanlarının kendisini Endonezya hattında ortaya çıkardılar. Neden boreal ormanlarını sormasınlar? Soğuk olan yerde karşımıza çıkıyor. Nerede? Sibirya hattında. Neden sormasınlar? Bunlar bizim için önemli olabilir. Samanların bulunduğu yerler, çöllerdeki çöl bitkileri, Akdeniz ikliminin olduğu yerde maki, karası olan yerde bozkır, çayırlar için Erzurum, Kars ve Sibirya'nın güneyi, bizim için tundranın olduğu yerde tundra bitki türleri. Yani bunlar klasik sorular olur. Ama Türkiye için bir özellikten bahsettim. Türkiye'den geniş alanda bozkır var. Kızılçam'ın tahribatıyla maki, makinin tahribatıyla garik olur. Karadeniz'deki fındığın kendisi bir pseudomakidir. Türkiye'den fazla bulunan ağaç meşedir. Ve Türkiye'nin endemik türleri de tamamen genel kültür bilgileri oldu. Biraz fazla bilgilerle kapatıyorum. Ama önemli bir konuyu bitirmiş oluyoruz. Neyi bitirmiş oluyoruz sorusunun cevabı aslında coğrafya bitiyor bugün. Niye biliyor musun? Nasıl başladık? Dünyanın kendisini tanıttım. Harita bilgisinden bahsettim. İklimleri anlattım. Dünya ve Türkiye detaylı. İç ve dış kuvvetler dedim. Aslında coğrafyayı şu an itibariyle bitirdik. Niye biliyor musun? Bundan sonra anlatacağım nüfusun kendisi, bölgeler hep bunların sonucunda ortaya çıkıyor. Dünya üzerindeki yerini biliyorsan, iklimi biliyorsan, yer şekillerini biliyorsan bundan sonrası için A Y T konuları dahil yorum yapabilirsin. T Y T A Y T'nin temelidir burası. Buraya kadar eğer sırayla izlediysen, soruları çözerek geldiysen ne T Y T'den ne A Y T'den lütfen korkma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Soru çözümü unutma.